Gel rank boost atayım kanka. VS'de bir gol atabilirsen hesabı sana vereceğim. Ananı avradını. Bak biz neredeyiz? Sen mi yaptın?
Yok.
Tamam. Gel. Anahtar nerede?
Dur. Ben burada topluyorum.
Anahtar atıyorum sana. Altında. Oğlum bana niye atıyorsun? Sen şeyi açmayacaksın mı?
Niye açayım? Hemen.
Sen gideceksin, bu kapıyı açacaksın. Oradan geleceğim, bana açacaksın. Merhaba. Aç aç. Yapma dur. Ananı sikerim. Aldım aldım. Nereye atıyorduk bunları?
Çantayı şurada.
Neyse gel. Geldi mi?
Bilmiyorum. Kırmızı.
Kapatsana. Işığı yakmamız lazım. Niye yanmıyor? Elektrik gerekiyor diyor.
Ha, şurada, şurada. Gel.
Elektriği nereden açıyorduk ama? Heh, gel. Ney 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 ney?
Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Oha, sesin yankılı geliyor. Merhaba merhaba. Oha silah.
Alo, alo, alo. Lan ya hayır ya.
<laughs> Ne yapayım ben şimdi sana ha?
<laughs> Kullanma onu.
Ne yapayım ben?
<laughs> Kasaya tıkla.
Kasaya tıklayayım dur. Yapamıyorum. Ananı.
Ya.
Ya mermi harcadım.
Geri zekalı. Lan bir tane var lan onda. <laughs>
Yo hala var. Takım arkadaşı bekleniyor.
Lan tamam.
Bekleniyor.
Şunu kullan. Hackleme cihazı. Ha burada.
E'ye basacaksın. E tuşu.
Aha.
Ha.
Aşağı.
Aşağı.
Sol.
Sol.
Aşağı yukarı aşağı.
Başarılı. Ne verdi?
Aha. İşleme bileklik. Gel. Gidelim yavrum. Ben tutuyorum, ben tutuyorum, hadi altına geç.
Aç.
Geç geç hadi.
Bak aniden bırakma.
<laughs> Onun kendi hızlıca geçmen lazım, düşüyor.
Yapma yapma. Tamam.
Hızlı koş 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 koş.
Geldim.
Ben gitmem. Dur dur tam dur dur.
Tamam hadi. Buraya gel, hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel.
Aç aç aç. He. Söyle.
Sol yukarı yukarı sağ.
Sol yukarı.
Yukarı sağ.
Ananı.
Sağ dedik, sağ.
Pardon pardon.
Sağ sağ yukarı sağ. Ya.
<laughs> Tamam bitti bitti bu.
<laughs> Aş ya.
Bu bitti.
Sol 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 yukarı. Gir şuraya, gir şuraya, gir şuraya.
Geri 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 geri. Yes.
Aa geliyor, geliyor, geliyor.
<laughs> Hayır.
Ya.
<laughs> Yapma yapma. <laughs>
Aha straight buldum.
Aç onu. O ne diyor? Aa gümüş. Aa Yaser gümüş aslan.
Aha.
Al onu. Başka var mı?
Ya sus.
Ne demek sus?
<laughs> Yapmasana şunu. Altına vurdum.
<laughs> Evet.
Buraya geliyor. Yukarı, sol sol.
Yukarı. Sol sol.
Aşağı sağ.
Ne oldu? Ne verdi?
Kim? Elmas verdi.
Aç bakalım.
Ne geçeyim?
Anne akşam mı oldu? Zaten akşam. Gel. Bu ne? Kilitli. Koş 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 koş.
Koşamıyorum. Yapma. Gitme. Gitme, beni bırakma.
Oh, oh. <laughs> Anahtar gerekiyor. <laughs> Ananı sikeyim.
<laughs>
Kapı üstümüze kilitlendi oğlum.
Sen burada alarmlar var. Sakın gitme. Lazerle değme.
Bekle. Ne yapacağız?
O sesin yakalanıyor lan.
Evet işte. Neredesin? Mal niye kırdın?
Aha. Al, kanatlı aslan heykeli. Al bunu.
Onu almamıza gerek yoktu ki.
Başarılı.
Yapma oğlum.
Sen burada alarmlar var. Sakın gitme. Lazerle değme. Ya gerizekalı, lazer var dedik.
Ya mal.
Lazer var dedik.
Sen yaptın, sen yaptın, sen yaptın.
Lazer var. Lan lazer var. Gözleri görmüyorum. Nasıl ben yaptım?
Geç, hızlı geç.
Ne olur ne olur. Kaldır şunu artık.
Lan geç artık. Yaser.
<laughs>
Yaser.
Geri gel.
Yaser gel.
Geri gel. Geri gel.
Korkuyorum, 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 korkuyorum.
Geri gel.
<laughs> Kapıyı aç, kapıyı aç. Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
<laughs> Yanıma geldi. Yanıma geldi. Yanıma geldi.
Kapıyı aç.
Yanıma geldi.
Altıma sıçtım. Altıma sıçtım. Sigorta var mı sende?
Var.
Ne oluyor lan?
Bakma. Fenerleri kapalı. Şu bakmıyorsun.
Amına koydum. Gel lan bir daha. Gel bir daha sıkayım sana. Bak yaratık gelirse sen sık. Hep aynı anda sıkmayalım ki mermimiz gitmesin boşuna.
Niye?
Geldi.
Gel lan. Gel hadi.
<laughs> Ya ya.
Gelmedi bak korktum. <gasps> Onu sikeyim, onu gölge belirdi bir anda. Gel çıkalım.
Ben koşamıyorum lan. Full dolu. Al bir 25 sana.
Nasıl gelemiyor?
Tamam.
Nereye gideceğiz? Buradan çıktığımızda hemen nereye gideceğiz?
Bilmiyorum.
Geliyor geliyor.
Bilmiyorum.
Sola gidelim. Sol sol sol. Koş koş koş. Aç kapıyı.
Gel burada kesin yapılıyordur.
Aç kapıyı.
Alın. Şşş, sakin ol.
Aç. Açılmıyor mu?
Çok ses çıkarıyorsun ya.
O ses ne amına koyayım?
<laughs> Of korktum.
Sadece aslan olan. <gasps>
<laughs>
Nerede? Nerede? Sen sık, sen sık, sen sık.
Lan çık çık kapıyı açayım çık.
İşlemiyor. İşlemiyor amına koyayım. <laughs> Silah işlemedi. <laughs> Silah işlemedi. Boncuklu tabanca gibi ananı sikeyim. <laughs> Sıçtım amına koyayım. Ya sen sıktın var ya. Ya sen. Ya sen. Ya sen. Amına koyayım nasıl öldün?
Korkuyorum.
Geliyor mu lan?
Bunu kime sıkacağız biz?
Ananı
<laughs> Seslerin oldu.
Lan sesime ne oluyor? <laughs> Sesi kalınlaştı. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? <laughs> Ya sen yardım et. <laughs> Sen de bana sık. Ver, ver ben de sana sıkayım bak ver. Ver ben de sana sıkayım. Ver bir ver. Ver ben de sana sıkayım. Zaten sadece birbirimize sıkamıyoruz.
Bak ikimizde de oldu, sende de oldu. İki...
Ver ben de sana sıkayım ver. Ver ver ver.
Bak sana da oldu.
Biliyorum biliyorum. Ben de seni de deneyeceğim. Yasir. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Al bunu. Al bunu.
Kamera aldım lan. Lan fotoğraf çekebiliyorum.
Şu kasada bir şey olabilir mi? Gel bir kasayı açalım.
Aha. Canavarların fotoğrafını çekersem şey yapıyor, şey yapıyor. Kaçıyormuş.
Ha. Tamam gel o zaman. Şunu açmaya çalışalım.
Ama kullanım hakkım var. 4.
Tamam. Hadi Yasir.
Sol aşağı sol.
Seni bekliyorum. Sol aşağı sol.
Aşağı sol. Bunun içinde değil mi?
Bunun içinden çıksın. Amına koyayım ne çıktı? Mavi bir şey çıktı.
Safir çıktı.
O ne la?
Elmas. Ya azıcık sen al ya.
Oğlum bakım odasına niye takmıyorsun mal? Bak bunu al. Ananı sikeyim. Buna tak, bakım odasına gideceğiz şimdi.
Bu.
Aç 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 aç. Kapa kapa.
Aha.
Kapa. <laughs> Ananı sikerim. Sakın açma kapıyı. Ne yapacağız? Aç işte burası. Ananı sikerim.
<laughs>
Gel.
Hayır.
Ha, çıkmamız lazım değil mi birisine? Kim çıksın ilk?
Ben çık.
<laughs> Hadi. Anın.
Yap lan.
Neyi?
E'ye bas.
Lan bozuldu amına koyayım. Dur.
Aha. Aslan 2 de var orada.
Al al al.
Ben de buraya gelmem lazım.
Oraya nasıl geleyim ama? Neredesin? Kapa. Kapa kapa kapa. Lan kapa. Ne oldu?
Şunu ya kasa kasa. Sen arkanda arkanda arkanda.
Geliyor. Alamazsın ki. Bas. Hızlı gel hadi.
Aşağı sol.
Aşağı sol.
Aşağı aşağı yukarı.
Neyi var? Mal. Ses çıkarma. Kapı açılıyor mu?
Buraya açtım.
Nereye açtın? Ananı sikerim. Hareket etme. Gel yanıma gel. Öldün mü lan? Ne oldu? Yaser. <laughs> Eşya atıyor.
Buraya. Nerede aldın?
Ne alacaksın oğlum?
Ha yap.
Ananı sikeyim. Heh. Geliyorum. Burası bizim odaya çıktı. Güvenlik odasına. Neresi burası? Kontrol odasına gel Yaser.
Ben anahtar aldım.
Ne?
Yönetici ofisi.
Yönetici ofisi nerede lan?
Bilmiyorum, ben koşamıyorum ya. Arkamda arkamda arkamda.
Ananı sikerim. Aç aç burası. Aç burası. Aç.
<laughs> Kafam içeri.
Oha bu ne Yaser?
Kafam duvardan dışarı çıktı.
Yaser. Yaser bu ne?
Uy Hüseyin şuna bak.
Al bunu. Bu ne? Anahtar. Anahtar çıkış.
Aha gel buraya. <gasps> Sigorta, sigorta buldum.
Çıkışın anahtarını aldım.
Sigorta buldum. Sigorta buldum. Şuraya gel.
Aç aç. Bende de var lan sigorta.
Buraya. Buraya. Kasaya gel kasaya.
Gelemiyorum. Ananı sikerim.
Yine bana gelme. Hüseyin vur şunu.
<laughs> Yine kafası sıkıştı. Olmuyor.
Sen yap.
Çık. Hiçbir şey çıkmıyor. Aha.
Ha dur.
Ne oldu? Söyle.
Sağ aşağı.
Sağ aşağı.
Yukarı aşağı yukarı.
Yukarı aşağı yukarı. Ne çıktı? Mücevher. Zümrüt.
Gel buraya. Sen arkanda.
Altıma sıçıyorum. Nereden? Nereden? Yaser kayboldun.
Koy.
Kayboldun. Alo.
Bitmeyek bitmeyek. Biz bitirmedik ki.
Ya ama bitirmeyeceğiz. Geri çıkmamız lazım.
Niye böyle sallanıyor ya?
Ya geri zekalı Yaser. Nasıl çıkacağız?
Hiç bilmiyorum.
Senin amına koyayım. Niye her yere basıyorsun? He? Niye her yere basıyorsun?
Sen ayrı trende, ben ayrı garda, yollar aşkımıza.
Nereden? Nereden? Nereye gideceğiz? Yaser.
Yanlış yer. Sigorta gidiyoruz.
He. O neredeydi ki? Nereye koydum lan? Bir tane daha bulmamız lazım.
Nerede? Başka anahtar var mı sende?
Çıkış anahtarı var.
Oo, şimdi nereye gideceğiz biliyor musun? Bak yine buradan o diğer gitmediğimiz tarafa gideceğiz.
Kim gidiyor?
Ben gidiyorum. Yardım et. O ne lan? Bu ne lan? Neymiş bu? Siren mi? Siren ne amına koyayım? Kullanabiliyor muyum ben bunu? Yaser duydun mu? Yo, yo yapamazsın. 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 Yo sik. Yaser. Biz malız. Kapa kapa.
Aha.
Hazır.
Ananı satayım.
Ne yap?
Yardım et. Yardım et. Yardım et.
Ne oldu lan sana? Yaser ölüyorum. Ananı sikeyim. Hepimiz öleceğiz. Aç bir şey aç. Aç. Lan ölüyoruz.
Buraya buraya.
Ölüyoruz. Ananı sikeyim. <laughs> Ölüyoruz. Seni.
Yukarı, bir tane yukarı. Aşağı, sağ.
Yaser ne oluyor?
Yukarı yukarı.
Yaser sesin bok gibi geliyor. <laughs> Söyle. Hızlı söyle hadi. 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 Söyle. <laughs> Aşağı sol yukarı. Aşağı sol yukarı.
Sağ aşağı sol.
Aşağı sol yukarı.
Sağ sağ aşağı sol.
<laughs> Aşağı sol yukarı.
Sağ sağ.
Sağ sağ.
Aşağı sol.
Aşağı sol. Ananı sikeyim sese bak. Az daha ölüyorduk ya. Yapma yapma. Dalga mı geçiyor? Aha aha aha. İçinde içinde içinde. Al onu. Kaç kaç kaç.
Kaşıkçı elmas.
Ne kaçık elması? Altın vardı. Altın aslandı o. Kaç kaç aç. Aç aç aç. Gidelim artık amına koyayım. Aa, fotoğraf makinesi aldım dur. Aç aç.
Evet.
Çekeceğiz.
Nasıl?
Efendim?
Nasıl çıkacağız? Bir şey yapmamız lazım galiba.
Hüseyin.
Efendim.
Levimi koydum buraya.
Lan. Oraya bir şey koyacağız galiba.
He. Bunu geri koyacağız, açılacak orası.
Koy bakayım. Allah belanı versin.
Ne koyacağız?
Ne bileyim lan. Bence buraya bir şey fırlatacağız.
Ha, aynı kiloda bir şey olabilir mi? 25 kilo bir şey var mı sende?
25 kilo bakıyorum. Yok.
Bittik. <laughs> Bu kadar.
<laughs> Nasıl? Nasıl? Bence eşya fırlatacağız bak şuna.
Olabilir.
Bekle ben fırlatayım. Çekil. Ananı sikeyim, bendeki akla bak. Abi. Abi ben zekiyim. Deha ama Yaser. Yaser. Ödüllendir beni.
Efendim. <laughs> Çok iyisin.
Aç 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 aç.
Bismillah.
Kolaydı. S.
Oğlum ben de harbi hala gözükmüyor. Bak bir sonraki haritada ben oynayamazsam öldürürüm seni.
Bir şey olmaz. Hazır mısın?
Bak sen ne ki? Ha, başarısız.
Başarılı soygunlar. Ne? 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 Ne?
Ben dedim. <laughs> Benim oyun burası.
<laughs> Başarısız soygunlar mı? Ben de başarılı diyor. Ya sen, ben de başarılı diyor.
<laughs> Sen de başarılı mı diyor?
Ben de başarılı diyor.